Esselamu Aleyküm Robotçu'da YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sanal dünyada Bogo'nun yanına gideceğiz ve Bogo ile beraber eğlenceli vakit geçireceğiz. Eğer sizler de Bogo'yu çok merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak bana desteklerinizi sunabilirsiniz. Daha önceki sanal dünya videolarımı izlemişseniz eğer farklı bir lobiden size seslenmiştim. Şimdi uzay istasyonundan size sesleniyorum. Şimdi uzay istasyonu size göstermek istiyorum. Gerçekten sanki kendinizi uzaylı gibi zannediyorsunuz. Öncelikle sağ tarafa doğru baktığımız zaman burada dünyayı görebiliyorsunuz. Hatta biraz daha yaklaşalım. Şu şekilde sanki dünyanın üzerindeymişsiniz gibi kendinizi hissediyorsunuz. Çok güzel. Aynı zamanda uzay araçları var. Buradan görebilirsiniz. Arkaya doğru dönelim. Burada kalmış olduğum odayı da görüyorsunuz. Aynı zamanda burada robot da var. Şimdi ben diğer kısma doğru gideceğim. Oradan uzay istasyonunu daha rahat görebiliriz. Evet, bu şekilde uzay araçları, biraz daha eğildiğimiz zaman daha net göreceksiniz. Tabii tam ortaya gitmek istiyorum ama tam orta yok. Şuradaki ortaya gidersek belki daha güzel gözükebilir. Evet, çok güzel. Evet, şimdi daha fazla beklemeden Bogo'ya geçelim ve Bogo'nun dünyasında Bogo ile tanışalım. Bakalım nasıl vakit geçireceğiz. Hep beraber görelim. Evet, Bogo'nun dünyasına geçiş yaptık. Şu an ortam biraz yağmurlu. Tabii Bogo'ya baktığımız zaman yok. Evet, arka tarafımızda şu an bizi görmekte ve korkmakta, titriyor. Biraz sonra yanımıza gelecek. Hatta şöyle dursam belki ön tarafa da gelebilir. Bazı sınırlar var, o sınırları geçemiyorum. Tabii hala gelmiş değil. Biraz bakalım, belki yanımıza gelir. Tabii ekranı döndüremiyorum. Sadece ışınlanma çalışıyor. Kırmızı yaptığımız zaman çalışabiliyor. Şimdi çalışabiliyor. Evet, şu an yanımıza doğru geliyor. Evet, yanına doğru gidelim bakalım.
Evet, şimdi sevmemiz gerekiyor. Evet, şu an sevme gücü doldu. Bize alışıyor. Bu kadar sevmek yeterli. Şu an karnı acıkmış. Elma istiyor. Arkada ağacımız var. Elmayı aldı. Karnı doydu. Ortam değişti. Evet, kendisi de değişti. Karnı acıkmış. Şu an tabii pis durumda. Temizlememiz gerekiyor. Görevlerden bir tanesi de temizlemek. Mutlu oluyor. Tabii hemen yere yatıyor. Karnını da sevmem istiyor. Ama ben hemen ışınlanıyorum. Buradan fırçayı alacağım. Kendisini temizleyeceğim. Neredesin? Evet, bu şekilde. Hatta koyalım. Evet, temizledik. Tozlar da çıkıyor üzerinde. Bayağı bir mutlu oldu. Tabii bu kadar yapmamız yeterli. Tabii bunu istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Oyunda durduğunuz sürece. Oyundan çıktığınız zaman tekrar en baştan başlıyor. Böyle bir durum var. Hafızada kayıt olmadığı için hala toz çıkıyor. Bakalım. Evet. Şu şekilde atalım. Şimdi ikinci görevimiz var. Orada sopayı alacağız. Tabii onu bir sevebiliriz. Severken aynı zamanda klavyede de titreşimler oluyor. Yani kollarda. Evet. Alıştı. <laughs> Tabii burada şöyle yaklaşalım. Neyse artık kırmızı. Atlamadı. Niye atlamıyorsun? Bir de burada yeşil var. Atladı üstüne. Geç atladım ama. Evet, şimdi sana hemen sopayı atalım. Evet, şimdi sizler bu taraftasınız tabii. Ekran biraz farklı olduğu için mecburen arkamı dönebiliyorum. Burada izliyorum.
Şimdi şunu takalım. Atarken düşebilir. Atarsak yine getirecektir. Bir de şöyle atalım. Bayağı bir uzağa attık. Getir. Uygulamadan çıkmadığınız sürece bu şekilde oyunlar oynayabiliyorsunuz. Eğlenceli vakit geçirebiliyorsunuz. Ver. Heh. Bunu şöyle koyalım. Şimdi 3. bölümde de bir tane yemek var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama mantara benziyor. Tekrar ikinciye atıyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Makine çalışıyor. Yemek çıktı. Yemek yediği çok sevindim. Ama atlamadım. Evet, yedi. Bu görevi de tamamladık. Şimdi bir bölüm atlıyoruz. Bölüm geçiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir tane futbol parçası çıktı. Şimdi arka tarafta bir oyun sahası açılacak. Şimdi oyuna doğru gidiyoruz. Aa, buraya mı geldi? Oo. Şu şekilde yapalım. Evet, şu şekilde oynarsak sanırım. Evet, şimdi elmalar var. Buradan basket atacağız. O da yiyecek. Tabii hazır olması gerekiyor. Aynı zamanda tutup atmak da gerçekten zor. Uğraşmak gerekiyor. Evet. Aa, bak şimdi geldi basketi, tamam. Hadi. Oo, hadi bakalım. 3 tane atmışız kırmızıları. Yuvarlak küçüldü biraz sanki. Hadi, hadi. Yine olmadı. 7 ama sayı olmadı. Olmadığı için aynı yerde kalıyor sanki. 5. Almadı. 5. Ah.
6. Burası daha küçük sanki ya. 7. Daha olmamış olmadı. Tabi buradan ağzını göremiyorum. 8. 9. Aldı ama. Evet. 3 yıldız kazandınız diyor. Bayağı bir atmışız. Değil mi? Gel. Gel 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 gel. Sesleri de duyabilse aslında. Evet, şimdi bir bölüm daha açıldı. Yeni bir oyun. Evet, bir bölümde yer altından yine çıkıyor. Şimdi gidiyorum ve oyunu açıyorum. Hemen ortaya gitmek istiyorum. Şuradan çiçek var. Çiçek. Uçan çiçekler gönderecek. Tam benim olduğum yere. Ve bunları vuracağız. Buraya doğru çıkacak. Puan kazanacağız. Çiçek sayısı gittikçe artıyor. Evet. Oyunun dışına doğru gitti. Tabii sizler bunu dışarıda görüyorsunuz ama ben içeri doğru alayım onu. Evet. Bir tane de büyük verdi. Büyükler daha fazla puan acaba. Dışarıda da lamba var. Ona çarptık. Görmeyince. Kesinlikle ama durduğumuz yerde çok önemli. 7, 8, 2 puan verdi. Evet, 49 2 yıldız verdi. Gerçi daha önce oynamışım. Daha yüksek puanlar yapmıştım. Yine 2 yıldız veriyordu. Evet. Yeni bölüm. Bu bölümde oynadık. Evet. Bir bölüm daha açıldı. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sürekli sevmek lazım. Sevmediğin zaman üzüntülü oluyor. Tabii yine karnını döndürüyor. Ben öbür bölüme doğru gidelim. Şimdi havai fişekler etrafta olacak. Evet, herhalde.
Aynı zamanda Bogo da var. Şu kırmızı bak arkamdaymış. Ama şu an sevdiği zaman sevilmiyor. Sadece yakalamak için izleyen görünüyor. Değil mi? Ha, şimdi seviliyor. Şimdi ne yapacağız? Bütün bölümleri bitirdik. Hemen yere yatmış. Oyundan çıkmak için, uygulamadan çıkmak için burada kapı işareti var artık. Ona işaretine bastığımız zaman çıkıyor. Tabi yine çıkmayabilirsiniz. Sevebilirsiniz. Onunla oyunlar oynayabilirsiniz. Yine yattı. Değil mi? Ha? Ne haber? Ne haber? Görmüş olduğunuz gibi sizler de Bogo'yla tanışmış oldunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.